Ayak tenisi dünyada ve ülkemizde hızla gelişmekte olan, son zamanlarda özellikle hızla gelişmekte olan bir spor branşı. Biz bu branşla alakalı centilmenliğin ve fair play'in en üst düzeyde olduğu, akrobasik güzel hareketlerin en üst düzeyde olduğu, seyir zevkinin en üst düzeyde olduğu bir branş olarak bunu adlandırıyoruz. Ülkemizde de yaygınlaştırmak için, geliştirmek için, Spor Bakanlığı bünyesine bu branşı sokmak için çalışmalarımızı başladık. Aslında iki bin on altıdan beri resmi olarak yapıyoruz çalışmalarımızı. iki bin on altıda üniversite arası Türkiye şampiyonalarıyla başladık. iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yirmi birde pandemiden dolayı ara verdik. iki bin yirmi ikide de Sayın Bakanımızın memleketi Kula'da üniversite arası Türkiye şampiyonasıyla devam ettik. iki bin yirmi birde federasyonumuzu kurduk. Federasyonumuzu kurduktan sonra ekibim Türkiye'nin bütün illerine gezdiler. Bir ay boyunca e, belirlemiş olduğumuz on altı noktada bölgede belirlemiş olduğumuz ve diğer illerin de işte bu bölgelere katılarak e, bütün ülke e, ülkenin tamamına ayak tenisi eğitimini verdik. Hem kurallarla hem oynanış şekliyle alakalı e, eğitimler verdik. Bir ay boyunca arkadaşlarımız ülkenin her yerini gezdiler. E, daha sonra e, iki bin yirmi birde bir Türkiye şampiyonası yapmaya karar verdik. E, İller önce kendi e, içinde e, şampiyonasını yaptı. Daha sonra on sekiz bölgede e, şampiyon oldu. on sekiz bölgenin şampiyonları Denizli'ye geldi. Denizli'de Pamukkale, Denizli'nin Pamukkale ilçesinde ilk Türkiye şampiyonumuzu yaptık iki bin yirmi birde. on sekiz Türkiye takımı, iki tane de Kıbrıs'tan geldi. yirmi takımla bir Türkiye şampiyonası yaptık. Sonrasında e, FIFTA bize, bu e, branşın Uluslararası Federasyonu FIFTA, FIFTA bize Avrupa Şampiyonası'nı verdi. Avrupa Şampiyonası Alanya'da yaptık geçen yıl. E, sonrasında bu yılda iki bin yirmi ikide de e, Kütahya'da ikinci e, Türkiye Şampiyonası'nı yaptık. E, önümüzdeki günlerde de önümüzdeki günlerde de yirmi dokuz Kasım beş Aralık tarihlerinde de yine Alanya'da e, Dünya Şampiyonası'nı yine bize verdiler. Dünya Şampiyonası'nı yapmayı planlıyoruz. yirmi dört tane ülke gelecek. E, orada da çok güzel bir Dünya Şampiyonası yaparak e, biz bu branşı hem ülkemizde hem de uluslararası arenada e, gelişmesi adına katkı vermek istiyoruz. Katkı vermeye çalışıyoruz. E, onun için bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Temsili milli takımımız var bizim. Ee, Kütahya'da yapmış olduğumuz Türkiye Şampiyonası'nda seçtiğimiz e, sporcularımız var. Bugün burada e, yapmış olduğumuz e, Fethiye Sport Fest e, şampiyonasından yapmış olduğumuz, e, seçmiş olduğumuz oyuncularımız var. Biz bütün organizasyonları takip ediyoruz. Bu organizasyonlarda seçmiş olduğumuz en iyi e, sporcularımızla e, ülkemizi en iyi şekilde e, uluslararası arenada ta, e, temsil etmeye çalışıyoruz. Bu e, branşı çok seviyoruz. Bu branşla alakalı gençlerimiz de çok ilgili, biliyoruz bunları. Yapmış olduğumuz illerde yapmış olduğumuz şampiyonalarda e, çok e, güzel dönütler alıyoruz. E, biz gençlerimizi hem temsili milli takımımızı oluşturma adına hem de bu sporu tanımaları adına bu branşla ilgili illerde yapmış olduğumuz bütün faaliyetlere katılmalarını istiyoruz. E, buradan e, Sayın Bakanımıza da e, e, bir istekte bulunmak istiyorum. Sayın Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu e, beyefendiden e, bu ayak tenisinin gelişmekte olan sporlar içerisine dahil edilmesi noktasında bize destek olmalarını istiyoruz.
İyi Soner. Rahat. İyi. Geldi. Bravo Si.